Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GIF yapacağız. GIF bildiğiniz üzere Facebook ve Tumblr'da bayağı yaygın olan şu kısa film şeridi diyebiliriz. Arkadaşlar, bunları nasıl yapıyoruz? Öncelikle verdiğim siteye giriyoruz. Giphy.com Create GIF Maker. Ben size bunu aşağıda vereceğim. Aşağıdan girip çok kolay bir şekilde GIF yapabilirsiniz. Sonra girdiğinizde böyle gördüğünüz gibi buraya bir URL isteyecek. Biz de bir video bulacağız. Ben şöyle bir video buldum. Yani rastgele. Bunun telif hakkı olmadığını düşünüyorum. Yani videodayım ya, o yüzden olmasını istemem. Telif hakkı kötü bir şey. Her neyse. Bunu aldım. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. O zaten direkt kendisi okuyor. Okuduğunda gördüğünüz gibi video direkt başladı. Ve gördüğünüz gibi buradan started time, yani başlangıç süresini falan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın. Evet, böyle falan ayarlıyorsunuz. Sonra burada duration var. Onun tam ne olduğunu tam bilmiyorum. Captions, yani videonun şurasında bir yazı ekleyebiliyorsunuz mesela. Aha ha. Gördüğünüz gibi böyle yazı ekledim. İsterseniz siz buradan değiştirebilirsiniz. Çok kolay bir yöntemle bunu yapabiliyoruz. Tag falan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Create GIF diyoruz. Hemen şu, ne diyor? Bunu bilmiyorum. Geçelim. Şunu işaretlememiz gerekiyor, pardon. Create'leniyor şu an. Yaratılıyor. Evet. GIF'imiz oluştu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. GIF'inizi share, paylaşmak bölümünden Facebook, Twitter, bu ne? Bu siteyi tam <laughs> bilmiyorum. Tumblr ve Instagram'dan falan paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Download edebiliyorsunuz Advanced bölümünden tıklayıp download edebilirsiniz arkadaşlar. Böyle işte, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ailemiz büyür. Daha yeni videolar gelir. Teşekkürler. Bay bay.